Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Aleyna Kalaycıoğlu gözünü kararttı, ok gibi sözler. Öyle bir cevap verdi ki, meğer o tatlılığın altında neler yatıyormuş neler. Yok artık. Survivor 2021 sezonunun en dikkat çeken yarışmacıları arasında yer alan Aleyna Kalaycıoğlu resmen çıldırdı. Öyle bir soru geldi ki, verdiği cevapla birlikte ne kadar sinirli olduğunu ve o tatlılığın altında yatan şeyin nasıl bir şeye benzediğini en net şekilde açıklamış oldu. Survivor'ın en dikkat çeken sezonlarından olan 2021 sezonu yarışmacılarından Aleyna Kalaycıoğlu gerek adadaki başarısı, gerekse ada hayatından sonra sosyal medyada gösterdiği başarıyla birlikte Survivor bitse de aylarca gündemin bir numaralı karakteri olmuştu. Gitgide sönen Kalaycıoğlu, tekrardan magazin gündeminde yerini aldı. Peki, neler oldu? Aleyna neye sinirlendi? Survivor 2021'in en dikkat çeken yarışmacıları arasında yer alan Aleyna Kalaycıoğlu milyonlarca kişiyi şoktan şoka sokarak ağır tepkiler verdi. Adadan ayrılır ayrılmaz estetik operasyonları geçirerek burnu ve vücudunun birkaç noktasındaki kusurları gideren Aleyna resmen delirdi. Bir takipçisi tarafından oldukça masum, samimi ve iyi dilekli bir şekilde iletilen mesaja köpürdüğü görülen Aleyna Kalaycıoğlu aynı gün 10.000'e yakın takipçi kaybetti ve linç yedi. Peki, Kalaycıoğlu ne yaptı? Hangi soru onu çıldırttı? Haklı mı haksız mı? Survivor 2021'de sert rüzgarlar estiren ve oldukça dikkat çeken Aleyna Kalaycıoğlu, takipçileriyle soru cevap yaptığı o esnada kendisine gelen bir soruya oldukça yüksek seviyede bozuldu ve ağır bir tepki verdi. Bunu yapması, binlerce kişi tarafından kınandı çünkü sorulan soruda ne bir art niyet, ne de ters bir dönüt vardı. Aksine bir iltifatti. Masum takipçisi Aleyna'ya, hep estetik yaptırdığını, çevresindeki insanların kötü etkilediğini düşündüğünü, doğal halinin çok daha güzel olduğunu söyledi. Aleyna Kalaycıoğlu ise bu soruya delirerek, alan mutlu veren mutlu takma çok cevabını vererek takipçisini resmen azarlayıp, rencide etti. Takipçisi onu düşündüğü için böyle ince bir şey yazdıktan sonra Kalaycıoğlu'nun tersleyen bu ifadesi hiç hoş karşılanmadı ve gereksiz yere ego kastığı düşünülerek çok sayıda kişi tarafından takipten bırakıldı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.